Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir zula videosuyla karşınızdayım. Bayağıdır zula videolara gelmiyordu arkadaşlar. Ve tekrardan geldi işte arkadaşlar. İstediniz ve geldi. Hep canlı yayınlarda zula istediniz. Biz Minecraft yaptık ama olsun, sıkıntı değil. Şimdi yine tekrardan Zula'dayız arkadaşlar. Ve rekabetteyim arkadaşlar. Rank kasacağım. Bu seride bana yardımcı olursanız çok çok sevinirim. Şimdiden videoya güzel güzel beğeniciklerinizi atmayı unutmayın. Favela geldi. Çok kötü bir maç olacak hissediyorum. Biliyorsunuz ben hiç favelada oynamam ama yapacak bir şey yok. Gelmişken oynayalım. Bir gün bir günlüğüne favela oynadım. Allahu Ekber. Lan niye oturmadı lan? Hop. Yerden karımızı da bulduk. Allahu Ekber. Tamam. Neyse. A'da alayım. Bizim adam A gitti. Allah belanı vermeye.
Kardeşim sen oynama bu oyunu. Helal. Tamam aldın hayırlı olsun.
Lan be gitti be. Aldık aldık. Evet, ilk roundumuzu aldık arkadaşlar. Şimdi ikinci rounddayız. Evet, çok silahlarım yok bu arada, haberiniz olsun. Bu seride dediğim gibi güzel güzel like'larınızı atarsanız ben de güzel güzel silahlarla oynarım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu seride güzel bir şeyler yapacağız. Rank kasacağız. Anasının bir tanesi. Çat çat çat. Oy, güzel var tap. O o o o o o. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben eğlencesine oynuyorum. Orada yok gibi. Dal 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 dal. Allah belasını vermiyor. Dal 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 dal. Aldılar. Helal olsun takım. Favela'da güzel bir video geçiyor. Helal olsun. Teşekkür ediyorum hepinize. Güzel oynayın. Hadi bakayım. Şimcük. Evet, YouTube'a video. Ali Gökhan. Dur. Aha. Aga be, öldük ya. 2v1 kaldı.
O tarafta. Tam bombayı kur, bombayı.
Kafadar, kafadar daldı, kafadar öldü. Aga be, os. B'de o, B'de. Aga be, o sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi bak. Benim şuradan bir bomba atma şeyim var. Aga be, oha, oha, nereye attı? Bu adamlar basmıyor.
He he. Ana yakaladı. Allah be. Eşek ya. Ama ben favela bak gerçekten favela oynamak istemiyorum. Niye favela geldi ki? Bundan sonra haritaları her bir videoda değiştireceğim ama favelayı almayacağım. Favela hariç bütün haritaları değişe değişe oynayacağım. Neyse faveladan başladık. Ne hani hikmetse Allahu Ekber. Don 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 don. Neyse tamam, gaza gelmeyeyim. Lan! Al size bir flash. Flash mı? Şaka yaptım, flash değildi o. Sisti lan. Sis atma sis. Vay benim halime vay. Lan ne olmuş buraya L şeklinde. Oy oy dur dur. Hah öldü. <laughs> Ebinin önü. Allahu Ekber. Oy! <laughs> Ne yaptım lan orada ben? Aha öldü. Kaçtım lan az önce. Ama bombayı kurmaya gitmiştim neyse. Ve bu arada efsanelerle oynuyorum. Yanımda hepsi efsane. Efsane mi oluyor bu? Ne oluyorsa işte artık. Rütbeleri de bilmiyorum. Stok bombamız var. Yapacak bir şey yok. Haha. Bak şu an baktım. Don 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 don. Kır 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 kır. Son bir.
Bomba kuruldu.
Nerede lan bu adam? Alırım beynini, alırım kafanı. Bak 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 bak. Şu kedi diyor ki bak, şu kedi var ya şu kedi. Diyor ki like attınız mı diyor bak. Videoya like attınız mı diye soruyor bak. Attınız mı? Chat size soruyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atanlar yorumlara yazsın bakayım. Kedinin gözünü çizdik. 3 kişi kaldı. Tot, tot, tot. Oh, takım 7 7. Takım 7. Ben bombayı kırayım. Ne olur ne olmaz.
Avuk. Kuantumu var mı? Varmış. Bitti la. Oyun bitti la. Aha bak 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 bak. Şuradaki kedi de diyor ki abone oldunuz mu diyor. Bak buradaki kedi de diyor ki abone oldunuz mu diyor. Abone olup like atanlar yorumlara bekliyorum. Hadi bak. Şimdicik. Al sana bombe. Şunu da al. Ama öldük. Neydi şimdi bu? Neydi şimdi bu? Bu neydi? Neydi bu? Neyse takım iyi ya. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Alacağız. Alacağız. Bu maç bizim. Şimdi ayvayı yediler işte. Bizde maç. Şimdi gelin de göreyim lan. Gel lan. Gel lan gel. Gel lan gel. Buradan gelen yok. Gelen yok, gelen yok. Oo, bizim takımdan biri düştü.
Adamlar geçti gerizekalı. Geçtiler geçti.
Oo, çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Helal olsun. Şimcuk. Şimcuk aldık bak. Maç 3 round kaldı. Bizde maç. Siz abone olduysanız, siz like attıysanız bu maç bizde. Bu maç bizim. Yok öyle ya ama.
İkiz olanın canı az kankam. İkiz olanın canı az. Solda solda bak.
Kör oldum. Helal olsun be. Helal olsun be. Arkadaşlar sizce Zula'da daha ne yapabiliriz? Güzel güzel video fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Zula'da video bulamıyorum. Yani video yapacak şey bulamıyorum. O yüzden aga be, canı çok az, canı çok az. Helal olsun. Bak son bir round. Son bir round. Hadi geri sayım gibi bak. 4 kişi var. 4, 3, 2, 1 bitti. Hadi. Ananı avradını. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Arkaladı beni ya. Evet kazandık. Sıralamaya giremedim. Çünkü ben pok gibi oynadım. Evet. Elmas olduk. Evet. Elmas ligine geçtik. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğeniciklerinizi güzel güzel patlatmayı unutmayın. Yorumlara da dediğim gibi video önerilerinizi yazın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye.